Hepinize merhabalar kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün dinleyicilerimizden Feride Hanım'ın hayat hikayesini paylaşıyorum sizlerle. Hepinize iyi dinlemeler. Lale Hanım merhabalar. Ben de kanalınızı uzun zamandır takip ediyorum. Sizlerle kendi hayat hikayemi paylaşmak istedim. Eğer beni kırmayıp seslendirirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Adım Feride. 39 yaşındayım ve Karadeniz'de yaşıyorum. Güvenlik sebebiyle yaşadığım şehri belirtmek istemiyorum. Sadece bölgeyi söylemek istiyorum. Sizlere küçücük bir çocukken başımdan geçen ve benim hayatımı işkenceye çeviren bir olayı anlatmak istiyorum. Ben Karadeniz'in küçük bir köyünde doğdum. Ailemin tek çocuğuydum. Annem klasik bir Karadeniz kadını, babamsa çay toplayan bir işçiydi. Babam beni küçüklüğümden beri hep yaylaya çıkarırdı ve orada masallar anlatırdı bana. Beni öper, sever, sırtında taşır, saçımın teline dahi zarar gelsin istemezdi. Annemse beni pek umursamaz, sürekli isyan eder ve benimle ilgilenmezdi. Çok da savurgan bir kadındı. Babam ona para yetiştiremiyordu. Sürekli pazara, çarşıya gidiyordu ve orada parasını çarçur ediyordu. Babam onun davranışlarına bile karşılık vermiyor, sabredip geçiyordu. Babam biraz yaşlanınca çay toplamanın onu çok yorduğunu fark etti ve şehrin merkezine taşınarak orada iş aramaya başladı. Onun yanında biz de taşınmıştık tabii ve orada kiraladığımız evde oturuyorduk. Babam uzun bir süre iş aradı Lale Hanım ama kendine uygun bir tane bile iş bulamadı. Köye geri dönüp çay toplamak istemediği için şehirde kalmaya devam etti ve çareyi inşaatta buldu. Prosedür olarak inşaat daha kötüydü. Ama babamın adeta çay toplama fobisi oluşmuştu. Karadenizlilerin inadını bilen bilir. Bir şeyi yapmaya kafasına koydukları anda kimse onları durduramaz. Babam da çay toplamaktan vazgeçip inşaatlarda çalışmayı kafasına koydu ve onu kimse tutamadı. Babam aynı anda birkaç tane inşaatta çalışmaya başladı. Annem de ara sıra ev temizliğine gitti. İkisi de kazandıkları parayı eve getiriyor ve bir kısmını bana veriyorlardı. Zamanla babamın sağlık durumu kötüleşti. Doktorlar inşaatta çalışmasının uygun olmadığını söylediler. Babamsa doktorların söylediğine kulak asmayarak evi geçindirmek için çalışmaya devam edeceğini söyledi. Normalde annemin umrunda olmazdı ama o bile babamın dinlenmesinin daha uygun olacağını, hatta gerekirse kendisinin bile çalışabileceğini söyledi. Ama dediğim gibi o Karadeniz inadı tuttuğu zaman babamın önüne kimse geçemezdi. Babam inşaatlarda çalışmaya devam etti ve sonunda çalıştığı bir binanın 7. katından düşerek hayatını kaybetti. Babamın cansız bedenini görünce bayılmışım.
Ve ayıldığımda aradan 22 saat geçmiş tam. Neredeyse bir gün boyunca uyuyakalmışım. Ayıldığımda bile yapmak istediğim tek şey babamı görmekti Lale Hanım. Hastane koridorlarında baba, baba diye ağlıyordum. Herkes bana bakıyordu ama umurumda değildi. Annemle birbirimize sarılarak günlerce ağladık. Bir hafta boyunca inanır mısınız? Sadece su içerek kaldım hayatta. Boğazımdan yemek bile geçmiyordu. Bunları yaşadığımda sadece 12 yaşındaydım ben. Gülmem, eğlenmem, yemek yemem gereken yaşta kendimi güneşi bile görmeyen bir odaya hapsetmiş, babamın yasını tutuyordum. Zamanla o evde kalmanın annemin de benim de psikolojimizi daha fazla bozduğunun farkına vardık. Ağzımı bozmak istemiyorum ama bazı namus yoksunu arsızlar da annemin dul olmasını fırsat bilip onunla muhabbet etmeye çalışıyor, onu takip ediyorlardı. Yani o evde kalmak hem annemin tacize uğramasına hem de benim babamı hatırlayıp üzülmeme sebep oluyordu. Biz de bunun farkına vararak Karadeniz'in başka bir şehrine taşındık. Tabii ki de taşınmak hayatımızı değiştirmedi Lale Hanım. Yani babamın ölümü hala aklımızdaydı. Ama en azından anneme sırnaşmaya çalışan sapıklar yoktu burada. Annem yine ev temizliğine giderek bir şekilde beni ve kendisini doyurmaya çalıştı. Aradan bir sene geçtiğinde, yani ben 13 yaşına bastığımda annem babamın ölümünü çoktan unutmuş, başka erkeklerle tanışmaya ve buluşmaya başlamıştı. Ev temizliğinden arta kalan zamanlarında çarşıya gidiyor ve evlilik amacı olan erkeklerle görüşüyordu. Erkekler dediğime de bakmayın, yani maksimum 3-4 kişiyle falan görüşmüş. Öyle fazla kişiyle değil. Annem görüşmelerinin sonucunda kendisini çok beğenen ve ömrünü kendisine adayacak olan Ersin isimli bir adamla evlendi. Ersin benim üvey babam olacaktı. 3 sene önce eşinden boşanmış ve kendini boşlukta hisseden bir adam. Annemi ilk görüşte beğenmiş ve içinden demiş ki işte aradığım kadın bu. Onunla evlenip elimde ne var ne yok onun üstüne yapmalıyım demiş. Bu sözler tabii ki de bana inandırıcı gelmemişti. Ve ben hala ölen babamın yasını tutuyordum. Ama annem için babam artık bir yabancıydı. Nikah tarihini bile belirlemişti annem. Aslında onun nikahına gitmek istemiyordum. Çünkü bana göre o nikaha bile gitmek babama hakaret sayılırdı. Ama annemin dırdırını çekmemek için gittim. Çok iyi hatırlıyorum o günü. Kapkara bir elbise giymiştim. Kuaföre falan da gitmemiştim. Makyaj falan zaten aklımın ucundan geçmiyordu. O gün benim için bir yas günüydü. Ben hala ölen babamın yasını tutuyordum. Annem gözümde çok küçülmüştü artık. Bir insanı unutmak bu kadar kolay mıydı yani? Bence asla bu kadar kolay değildi. Yani olmamalıydı. Üvey babamı soracak olursanız eğer hiç gözüm tutmamıştı onu.
Öyle çirkin bir adamdı ki içinin nursuzluğu yüzüne vurmuştu. Tabii ben ne düşündüysem bana kaldı ve annem evlendi onunla. Artık Ersin de bizimle yaşıyordu ve hayatımızın bir parçası olmuştu. Ersin bize kendisini hoca olarak tanıtmış, çok ilimli olduğu için de hocalığının yanında ek iş olarak mobilyacılık yaptığını söylemişti. Ersin'in dinine düşkün birisi olması annemi daha da etkilemiş ve annem gittikçe ona bağlanmıştı. Ersin anneme kendisini öldürmesini söylese annem öldürürdü. O kadar kör olmuştu gözleri. Bense bu Ersin isimdeki üvey babamdan bir türlü hoşlanamıyordum. Bana göre o öz babamın yerine geçmiş bir hırsızdı. Sürekli gönlümü almak ve beni kazanmak için bana güler yüzle yaklaşıyordu. Ama davranışlarındaki yapmacıklık inanın bana kilometrelerce öteden fark edilirdi. Yani anlayacağınız üvey babam ne yaptıysa ona ısınamadım. Yıldızımız bir türlü barışmadı bizim. Bir evin içinde iki yabancı olarak yaşayıp gittik. Bir gün okuldan döndüğümde kapıyı kendi anahtarımla açtım ve direkt odama geçtim. Ben odama geçerken annem ve üvey babam salonda hararetli bir şekilde konuşuyorlardı. O kadar önemli bir konuda konuşuyorlardı ki benim eve geldiğimi bile fark etmemişlerdi. Odamdan çıkıp salona girdim ve konuşulanları pür dikkat dinledim. Üvey babam olacak o densiz anneme senin kızının içine cin girmiş. Baksana benimle konuşmuyor, bana yaklaşmıyor. Beni babası olarak bile görmüyor. Kim böylesine ilimli ve dindar bir adamdan kaçar ki? Kesinlikle kafirler. Senin kızın kafir değil ama içine kafir bir cin girmiş. Onu derhal tedavi etmeliyim diyordu. Annem de o ne dese onaylıyor, sözünün üstüne söz söyleyemem beyim diyordu. Annemin bu akılsızlığı sayesinde birkaç gün sonra benim hayatım kayacaktı. Konuşmaları bitince ben hızla dış kapıyı açıp kapattım. Bunu yapmam sayesinde eve yeni geldiğimi zannettiler ve beni karşılamak için koridora geldiler. İkisi de gülümsüyorlardı bana ve beni çok iyi bir şekilde karşıladılar. 2 gün sonra yine aynı saatte eve geldiğimde beni yalnızca annem karşılamıştı bu sefer. Odama gittik ve bana sevgili kızım, maalesef çok lanetli bir cin kabilesinin musallatına uğramışsın. Ama sakın korkma, baban seni kurtaracak. Biraz canın yanacak ama kurtulacaksın. Ben her zaman senin yanındayım ve seni seviyorum dedi. Ben anneme ne kadar normal bir insan olduğumu ve musallata uğramadığımı söylesem de beni dinlemedi. Beni o sapık herifle yalnız başıma bırakıp gitti.
Odamdan çıktı ve peşinden gelmeme izin vermedi benim. Ersin sapığı anneme tedavinin esnasında evden çıkmasını, yoksa cinlerin ona da musallat olacağını söylemiş. Annem de bir saniye sorgulamadan hemen inanmış ve evi terk etmiş. Odamda tek başıma oturup akıbetimi düşünürken birden içeriye girdi o pis adam. Girer girmez kapıyı kilitledi. Arkasından bir sopa çıkardı ve kemiklerimi neredeyse kırana kadar bana vurmaya başladı. Bana vururken tek bir kelime dahi etmedi. Sadece gözlerini açmış ve bana bakıyordu öylece. Bana vurdukça çığlık atıyor ve ona küfür ediyordum. O da hırsını alamayıp daha çok vuruyordu. Bir ara dengesini kaybedip düşecek gibi oldu. Ben de hemen kalkıp tırnaklarımı gözüne soktum ve saçlarını çekmeye başladım. Bu hareketlerim onu daha da sinirlendirmişti ve elbisemi çıkarmaya başladı. Beni soydu ve kendisi de soyunmaya başladı. Bana tecavüz edeceği belliydi. Ama ben o zaman cinselliğin ne demek olduğunu bile bilmiyordum. Beni çıplak bir şekilde döveceğini ve beni banyoya götürüp soğuk suyla yıkayacağını düşünüyordum. Ama yanılmışım. Beni ters bir şekilde yere yatırıp ayaklarım ve kollarımı tuttu. Birkaç saniye hiçbir şey hissetmedim ve bir süre sonra çok feci bir acı hissetmeye başladım. Acı gittikçe katlanmaya başlıyordu ve ben ne olduğunu anlayamıyordum. Ama başıma çok kötü bir şey geldiğinden kesinlikle emindim. Korkudan ve acıdan bayılmışım. Ayıldığımda annemle üvey babam başımda bekliyorlardı ve annem saçımı okşuyordu. Hiç korkmadan ve çekinmeden anneme bu adam beni dövdü ve beni soyup bir şeyler yaptı. Bu adam bir psikopat dedim. Birkaç daha cümle kuracaktım ama o lanet olası sapık hemen araya girip anneme bu kıza öyle kafir, öyle acımasız bir cin kabilesi musallat olmuş ki inanabiliyor musun, bu kız bana iftira atmaya çalışıyor. Bu kafir cinler insanları öyle kandırırlar ki insanlar en sevdiklerine bile iftira atar. Ama merak etme, ben senin kızını kurtaracağım dedi. Anında yalan söylüyor diye bağırsam da annem beni dinlemedi. Çünkü üvey babamın bir hoca olduğuna inanıyordu. Aslında hoca falan değildi o. Zaten hoca olan birisi bunları yapar mıydı? Velhasıl kelam, akıbetime dönecek olursak eğer, ben birkaç kere daha bu şekilde dövüldüm. Hatta bir keresinde dövülürken annem de beni izliyordu ve hiçbir şey yapmadı. O kahrolası adam annemin beynini öyle bir yıkamıştı ki annem ben dayak yerken cinin içimden çıktığını zannediyor ve işkence esnasında konuştuğunda benim değil de o cinin cümle kurduğunu düşünüyordu. Yani ben orada ölseydim eğer, inanın annemin umrunda olmazdı diye düşünüyorum. Ona göre bu bir tedaviydi ve bana musallat olan o şey içimden bu şekilde çıkacaktı. Üçüncü defa bu işkenceyi çektikten sonra kolumda ve kalçalarımda kırıkların olduğu fark edildi.
Hastaneye yatırıldım ve orada tam bir hafta geçirdim. Doktor anneme bedenimde tecavüz izlerinin bulunduğunu ve şikayetçi olmam gerektiğini söylese de annem üvey babamın uydurmalarına o kadar kapılmıştı ki doktorun söylediği her şeyi onayladı. Fakat doktor gittikten sonra hiçbirini yapmadı. İşte o zaman yalnız başıma mücadele etmem gerektiğini anlamıştım. Ne olursa olsun bir başımaydım. O evden kaçacak ve derhal kurtulacaktım. Bunu nasıl yapmam gerektiğini bilmiyordum ve o ortamda en güveneceğim kişinin doktor olduğu kanısına vardım. Bir gün annem ve üvey babam odada değilken serumumu çıkartıp doktorun yanına gittim ve başımdan geçen olayları anlattım ona. Bakın doktor bana tecavüze uğrayabileceğimi söylüyordu ama ben o zaman bile tecavüzün ne demek olduğunu bilmiyordum. Şaşkın şaşkın doktora soruyordum o an. Ben her cevap verdiğimde doktorun yüzünde bir burukluk oluşuyor ve suratı asılıyordu. Doktor bütün anlattıklarımı dinledi ve bana ertesi gün yanına gelmem gerektiğini, beni ailemin yanından alıp bir yetiştirme yurduna yerleştireceğini söyledi. Ben de kabul ettim ve odama gittim. Sabah kalktığımdaysa annem ve üvey babam başımda duruyorlardı. Onlara hiçbir şey söylemeden doktorun yanına gittim. Ve üvey babam olacak o densiz peşimden gelmiş ve bizi dinlemişti. Odaya döndüğümde anneme bu kızın musallatı iyice kötüye gitmeye başladı. Hatta o kadar kötü oldu ki başkalarından yardım alıp bizden uzaklaşmaya çalışıyor. Evden kaçıp yurda yerleşecekmiş. Çünkü evde onu kurtaracak bir hoca var dedi. Ve beni feci bir şekilde dövmeye başladı. Döverken Arapça şeyler söylüyor ve anneme merak etme bir tanem, kızını bu musibetten kurtaracağım diyordu. Annemse hadi bey, hadi çıkar o kafircini kızımın içinden diyor ve ona destek veriyordu. Bense yardım çığlıkları atıyor ve birinin gelmesini bekliyordum. Kapı açıldı ve 3 tane doktor beni üvey babamın elinden aldı. Birkaç saat sonra polisler geldiler ve ben ne kadar yetkili insan gördüysem başımdan geçen her şeyi anlattım onlara. Babam ve annem yalanlamaya çalıştılar ama kimse onlara inanmadı. Zorla da olsa beni onların elinden alıp yetiştirme yurduna verdiler. Yurtta da açlık ve yoklukla sınandım ama en azından bana tecavüz eden, beni döven kimse olmadı. Biri beni dövseydi bile oradaki o 7 yabancı kızlar beni annem gibi izlemez, mutlaka müdahale ederlerdi. Yetiştirme yurdunda 4 sene kaldım ve bu 4 senelik zaman diliminde o evde yaşadığım olayların etkisinden anca çıkabildim. Tamamen unutamadım ama haftada bir kere yurda psikolog geliyordu ve yaşadıklarımı onunla paylaşıyordu. Üvey babam olacak arsız da duyduğuma göre hapse girmiş. Emin değilim ama konu komşu öyle diyordu. Annem hakkındaysa hiçbir bilgim yok.
Yıllardır ne arıyorum ne soruyorum onu. Ne olduğu hakkında da hiçbir merakım yok inanın. Ben o yurtta tam 18 yaşıma kadar kaldım. Ve daha sonra bir işte çalışıp kendimi geliştirdim, para biriktirdim. Allah karşıma hep iyi insanlar çıkardı. Çok zor bir şekilde de olsa kendi ayaklarımın üzerinde durabildim. Beni soracak olursanız eğer yaşım 39 oldu ama kimseyle evlenemedim. Çünkü kocamın da o pislik gibi olacağını düşünüyordum. Kimseye güvenemiyorum. Kimseye aşık olamıyorum. Çünkü bütün erkeklerin bana zarar vereceğini düşünüyorum. Dört duvar arasında bir başıma yaşıyorum ben ve artık çok yoruldum. Öz babamı çok özlüyorum. Sırtına binip Karadeniz'in yaylalarını gezdiğim günler, bana masallar anlattığı geceler, beni şehre götürüp elma şekeri aldığı tatiller. Hepsini çok özlüyorum. Bir an önce ölmek ve ahirette öz babama kavuşmak istiyorum. Mümkün olacaksa eğer üvey babamın ve annemin cehennemde cayır cayır yandıklarını görmek istiyorum. Benim hikayem de bu kadardı Lale Hanım. Belki kısa ve anlatması kolay olarak gözüküyor ama inanın ki çok iğrenç günler geçirdim ben. Bana öyle şeyler yaptılar ki ölmek yaşamaktan daha cazip hale geldi. Ben yaşarken ruhumu öldürdüler benim. Sadece yürüyen bir bedenim ben. Beni dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Eminim ki yorumlar beni destekleyecek ve bana tavsiyeler verecek olan insanlarla dolacaktır. Onları da çok seviyorum. Herkes için iyi bir hayat diliyorum. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, dinleyicilerimizden Feride Hanım'ın okurken bile beni oldukça zorlayan hayat hikayesini paylaştım bugün sizlerle. Kendisi bana şu anda hayatının çok iyi gittiğini ve işlerinin yaver gittiğini ama ruhen bir türlü toparlanamadığını yazmış. Ben de kendisine şöyle küçük bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Feride, beni duyuyorsun biliyorum. Senin yaşadığın olayların çok kolay olmadığını ve kendine gelmek için ne kadar çok çaba sarf etsen de bu olayı atlatamadığının bilincindeyim. Ama ben sana şunu söylemek istiyorum. Lütfen doktora gitmeyi bırakma. Yani hayatının içerisinde güzel şeyler gelişirken maalesef senin için çok zor olsa da geçmişe dair yaşadığın o kötü anları lütfen geçmişte bırak ve düzenli olarak bir doktorla görüşmeye devam et. Kendine yeni hobiler edin. Mesela resim yap ya da eğlenebileceğin ve sosyalleşebileceğin bir spor alanı yarat kendine. Emin ol başka insanlarla vakit geçirmek sana çok iyi gelecek. Ve lütfen ama lütfen doktora gitmeyi ihmal etme. Arada sırada doktorla görüştüğünü yazmışsın bana. Ama lütfen bunu ihmal etme, olur mu? Ve kendine O içindeki küçük kıza güzel günler yaşaması için ikinci bir şans ver. İnan bana bunu hak ediyor. Eminim ki dinleyicilerimin de seninle ilgili güzel ve destekleyici yorumları olacaktır. Şimdiden onlara da teşekkür ediyorum. Sizin de Feride Hanım gibi benimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınız, yaşanmışlıklarınız, anlatsam da rahatlasam dedikleriniz varsa eğer, ben Lale, buradayım. Lütfen benimle iletişime geçin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.